Önceden de konteyner imal ediyorduk fakat şu an sadece deprem olduğu için ülkemizdeki üzücü olaydan dolayı sadece deprem bölgesini imalatını yapmaya başladık. Ee, günde altı yedi tane konteynerimizle deprem bölgesine yolluyoruz. Oradaki insanlara sıcak yuva olmaya çalışıyoruz. Konteyner aşamalarını şu şekilde anlatabilirim size. Önce kaynak aşaması oluyor bir parça olarak. Önce saclarımızı kaynatıyoruz. Ondan sonra bir de kaplama parçası oluyor. Aslında bu uzun bir süreç. Bunu iki üç kişi değil en az on on beş kişi çalışarak yapıyoruz burada. Şu an günde altı tane çıkartmaya çalışıyoruz. Konteynerimizi olabildiğince yüksek kalitede yapmaya çalışıyoruz ki sonuçta orada insanlar kalacak. İnsanlara kalması için de gerekli önlemleri, gerekli şeyleri alıyoruz her türlü. Normal zamanda ben ko-, e, malzeme olarak daha düşük kalite malzeme yapıyordum ki hani genelde şantiyeler falan, e, deprem bölgesinde olmasa sürekli kalacak insanlar değildi bunlar. Hani konteyneri genelde, e, alacak insanlar yaz aylarında hani ailesiyle vakit geçirmek isteyen, arsasına koymak isteyenler alıyordu. Şu an o, o kalitede yapamıyorum çünkü insanlar kalacağı için burada. Yani üst kalite yapıyorum. İçerisinde yaz kış oturacak, soba yakabilecek şeysi oluyor. Her gün şu an pazar günleri dahil sevkiyatlarımız devam etmekte. Sabah dokuzdan akşam onlara kadar herkes elini taşın altına koyuyor, çalışıyor. Sadece oradaki insanlar için herkesin tek derdi o şu anda. Şu an on ile gönderiyorum, Kahramanmaraş ağırlıklı olmak şeklinde. Kahramanmaraş ve Hatay ağırlıklı olmak şeklinde on ile de gönderiyorum tabii ki. Talep o kadar fazla ki size anlatamam. Şu an günlük üretim kapasitem sekiz adede çıktı. Depremden önce üç dört idi. Şu an sekiz, İnşallah pazartesiden sonra on, on iki, on dört olarak arttıracağım sürekli. Talep, e, tahmin edemeyeceğiniz kadar fazla ki ihtiyaç da aynı şekilde tahmin edemeyeceğimiz kadar çok fazla. Yani Allah oradaki herkesin yardımcısı olsun. Çok zor durum.
Yani tırlar gidiyor oraya, tırlar donuyor. Eksi yirmi altı derece motorları donuyor. Yani sonuçta biz bunları yolluyoruz buradan. Yolladığımız tırlardan o şekilde haber alıyoruz. Yani olabildiğimize hızlı olmaya çalışıyoruz. Gece gündüz, çift vardiya, çift ekip. Yani akşam farklı ekip, sabah farklı ekip. Yani tek gayemiz şu an oradaki insanların sıcak bir yuvaya erişmesi. Konteynerimiz bir artı bir olmak şeklinde iki odası ve bir tuvalet banyosu bulunmakta. Bir odamızın içinde mutfak dolabımız, diğer odamız ise boş yatak odası şeklinde geçmekte. Konteynerimizin malzemelerini kıyaslarsak alt yan tabanında sandviç panel, içerisinde ise poliüretan köpük kullanıyoruz. Yani poliüretan köpüğün özelliği de şu, içerisinde rahatlıkla soba yakabilirsiniz. Evlerde kullanılan yalıtım malzemesidir. Çatımızda ekstra çatı panelimiz var. Bu da e, insanların kış aylarında üşümesini, soba yak-, rahatça soba yakabilmesini sağlıyor. Ekstra olarak e, alt tabanda özel ithal bir malzeme kullanıyorum. Normal kont-, çoğu konteynerde göremezsiniz. Bu ithal malzemenin özelliği de alt tarafında aslında yüzde altmış ısı ve ses yalıtımı olması. Yani aslında tam depremzedelerimiz için uygun malzemelerdendir. Onlara göre e, sırf depremzedelerimiz için biz bu malzemeleri temin ettik. Sırf onlar için, sırf oraya bu malzemeleri yapıyoruz. Bir konteynerde ortalama iki aile şeklinde, yani sekiz kişi rahatça kalabilir. Tabii bunun üstü de kalabilir fakat e, çok verimli olmayacaktır.